Herkese merhaba arkadaşlar. Football Life Simulator'e hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Evet. Bir güzel yatağımıza yattık, uyuduk. <clears throat> En son bize tehdit edici mesajlar yazan biri vardı arkadaşlar, hatırlarsanız. Şimdi bayağı bir acıkmışız abi. Şöyle ne yiyelim? Bir ızgara mı yesek yoksa hamburger mi? Hamburger yiyelim abi. Hazır hamburgerimiz pişerken de ben de bir tuvalete gideyim abi. Tamam. Şimdi hamburgerimiz pişti. Oturalım. Bir dakika. Bir kalkalım abi. Hamburgeri mideye attık. Hadi şimdi evden çıkalım arkadaşlar. Şimdi antrenman alanı şuta gelelim arkadaşlar. Başladık. Zaten bizim şutumuz iyi. Gene normal bir antrenman yapalım ya. Bak bak. Aynen bak, bizim şutumuz iyi. 100 200 300 ah 400 500 ıska. Nasıl ıska ya? O kadar çok çok yakın mesafeden ıska atıyorum. 510 610 620 gene ıska. 720 820 ıska ve 820. Anam! Çok az farkla kaçırmışık ya. Neyse, top sürme diyeceğim. Koş abi. 2 3 4 5 6. Güzel. Evet arkadaşlar, o zaman maça gidelim. Ve maçımıza başlıyoruz. Bir Beşiktaş'la oynuyoruz. Ve hoca beni yedeğe aldı. Beşiktaş bir gol attı. İlk yarı bitti. Beşiktaş ikinci gol attı. Hadi hoca alsana beni oyuna ya. Almaz artık, tamam bitti. Ve 3-0 kaybettik. Abi kaçırdığınız goller mi? Hoca beni oyuna almadı ki. Muhabir bana salak salak sorular sorma ya. Abi ya abi 3-0 ne ya? Gerçekten var ya. Biz neredeyiz abi? 12.yiz bak. 12.yiz. Biraz dikkat ya. Biraz dikkat abi. Neyse eve gidelim. Bir tuvalete gidelim sonra biraz duş alalım arkadaşlar. Tuvalete gidelim. Ve hadi uyuyalım. Bugün antrenman yapmadın diyor. Ya be git be. La be git lo. Evet, mesajlardan bir şey yok. Tamam. <clears throat> Evet, kahve mi? Yok. Doğrudan gene şey yiyelim bu kez. Bu kez makarna yiyelim, makarna. Evet, makarnamız olsun. Tamam, makarnamız oldu. Hadi gidelim.
Şimdi <clears throat> nereye gidelim? Doğrudan maça gidelim. İlk Türk'te maç başlıyor. Trabzon'la oynuyoruz ve hoca beni gene yedeğe aldı. Yes, bir tane gol attık. İki tane gol attık. Çok güzel. Hoca al beni oyna. Hoca al beni oyna. Hoca alacak mı beni oyna ya? Abi harbi almıyor şu an. Ya, şaka mısın sen? Evet, 2-1. Bak sakın kaptırma onu. 2-1 kazandık. Güzel. 2-1 kazandık. Şimdi. Tamam. Evet, puanımızı 7 yaptık. Evet, yeni bir mesaj geldi. Eve gidelim ve kontrol edelim mesajları. Son birkaç gündür sürekli. Abi git ya. Şimdi. <clears throat> O zaman arkadaşlar şöyle bir uyuyalım. Ben şu teknik <laughs> direktöre mesaj yazacağım ya. Teknik direktör. Teknik direktöre bir mesaj yok. Yazamıyoruz. Şimdi hocam doğrudan maça geçelim. Yok, antrenman. Pozisyon başla. Evet, pozisyon antrenmanındayız. Haydi bakalım, yeşil alana koş. Şutumu gönderdim. Iska.
10 puan ya. 10 puan ne ya? Yok abi. Ya bir git işine ya. Ya nasıl ya? Ben kabul etmiyorum bu şeyi. Bu ne ya? Abi bu ne? Hocam. Ya nasıl geç kalabiliyorum ya? Bir git işine ya. Harbi git işine ya. Geç maça. Nasıl bir şey ya? Gene beni yedek başlattı. Hocam sen nasıl bir şeysin ya? Evet, Galatasaray'la oynayacağız. Galatasaray yağdırır ki abi. 2-0. Galatasaray 10 tane atar en az. Abi Galatasaray 10 tane atar ki yalnız. Aha. Bir tane gol attık. Hadi oğlum çevirin. 3 4. Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Ya muhabir bana boş sorular sorma ya. Hoca beni oynatmamış zaten. Hoca beni oynatmamış. Hoca beni oynatmamış. Bana mal mal sorular soruyor ya. 13.'ye düştüm. Ne kadar güzel ya. Ne kadar güzel. Dön abi eve. Bu ne ya? Harbi bu ne? Yat abi.
Doğrudan geç maçı. Gene mi yedeğim? Hoca artık kaşınıyorsun gibi geldi bana. Al ben artık oyna ya. Evet, Eyüp'le oynuyoruz. Eyüp Bodrum ve bir gol attık. Güzel. 1-1 oldu. İlk yarı 1-1. İkinci yarı. Al beni oyna. Pozisyon yok lan. Hoca al beni oyna. Ya yeter ya. Öf yeter ya. Kaçan pozisyonlar için taraftarlara bir mesajınız var mı? Yani. Hoca beni oynatmıyor ki, ben nasıl röportaj verebilirim acaba? Kaçıncıyız abi? 14. Ne? Yeni mesajlar geliyor. Hey kanka, ne zamandır görüşmüyorduk. Dedim ki arayayım, <laughs> hani kulübe transfer olmuşsun diye duydum, helal olsun. İyi ki yazdım be oğlum. Yani. Çok heyecanlı kanka. Uyu. Uyan.
Doğru antrenmana. Teknik. Başla. Evet, teknik çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Yok abi, başaramayacağız. 10 puan. Iska. Tamam, 100 güzel. Yok. Çok güzel. Çok güzel bir gol. Çok güzel. 10 puan. Bu nasıl direkt? Aa! Of, bu nasıl direkt? Ağlamak istiyorum. Çok güzel. 540 iyi idare eder. Tamam, haritaya dönelim. Evet abi, antrenmanlarımızı yaptık. Şu anda oynayabileceğimiz hiçbir maçın yok diyor. Hayda. O zaman spor salonuna gidelim. Spor salonunda biraz egzersiz yapalım. Ağırlık kaldıracağız. Normal seviyede kaldıralım. Yapma. Tamam, kolay kaldıracağız o zaman. Hadi. 5. Güzel. Hadi. Tamam. Güzel oldu yalnız ha. 48 tekrar. Evet arkadaşlar, spor salonunda biraz egzersiz yaptık. Ne lan? Ha, burası tuvaletmiş lan. Çık. Tamam, haritadan çıkabiliriz. Saatlerimiz 16. Antrenman daha iyi yapabiliriz bence. Pozisyon başla.
Gönder. Çak abim. Çok güzel. Şimdi hızlı, tamam. Tekrardan çok harika. Ah! Kaçtı. Harbi güzel. Güzel vurduk. Aa! Bu nasıl ıska kaçar? 10 puan. Değişen bir şey yok. Gene 10 puan. Gene 10 puan. Tamam. 330 yaptık. Akşam oldu evimize. Karnım acıkmış. Makarna. Sonra bir tuvalete gidek. Bura kilitli mi? Tam burayı kullanamıyorum. Tamamdır. Şimdi bir duşa girelim. Evet. Hocamız beni oynatmıyor. Buna biraz kızgınım. Neyse, çok geç olmadan uyuyalım arkadaşlar. Evet, yepyeni bir güne uyandık arkadaşlar. O zaman ben bu makarnayı yemeyi unutmuşum. Tamam. O zaman haydi çıkalım. Şimdi oynayabileceğim maç bile yok. Düşün ya. Ne oldu? Hoca beni kulüpten mi kovdu? Nasıl oynayabileceğim bir maç yok? AVM'ye geldik arkadaşlar. Burası AVM. Şöyle bir bakalım alabileceğimiz bir şeyler var mı? Oha, PlayStation var lan. Kahve makinesi. 400'e tablet al. Oğlum var ya zaten, ben niye alayım? Laptop var. Tamam. Telefonlar falan. Çıkalım.
Şimdi. Yok abi, oynayabileceğimiz bir tane maç bile yok doğru düzgün. Eve dön. Biraz dekor edelim evimizi. Yere bir halı. Güzel oldu. Tamam. Yok. Yerleştir. <clears throat> Güzel dekor ettik yalnız ha. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu evimiz. Cillop gibi. Avize. Tamam. Avizemiz harika. Şuraya da bir tane tablo. Yerleştir. Kahve makineleri. Tamam. Güzel. Evet, haftamızı böylelikle simüle edebiliyoruz. Bu arada bakın mesela yani mesela pazartesi yok diyor. Farklı farklı etkinlikler falan falan filan falan filan. Şimdi tamam, evden <laughs> çıkalım. Dediğim gibi oynayabileceğimiz bir maç zaten yok. Spor mu yapsak bilemedim. Neyse, antrenman yapalım. Top sürme başla. Tamam. Güzel. Yoruldum lan. Heh. 460 puan. He arkadaşlar, ben takvime baktım bu arada. Ayın 28'inde Hatay'la maçımız var. Yani şu anlık oynayabileceğimiz herhangi bir maç yok.
Ne oldu şimdi anlamadım. Tamam, biraz odamızda kalalım. Şimdi gardırobu açamıyoruz. Bir dakika lan, envanter boş zaten de. Pazar günü maçınız var diyor. Tamam, uyu. Evet, bugün maçımız yok. Ayın 20'si miydi? Kaçıydı lan? Bir dakika. Takmaya bakayım. Ayın 28'inde Hatay'la maçımız var. Kariyerlerim. Şu anda kupamız yok. Evet, sezon abi baksanıza. 14.'yüz ama gol krallığındayız. Neyse arkadaşlar, bölümümüzün burada sonuna gelelim arkadaşlar. Hocamız bizi oynatmıyor. Herhalde bizim sakatlanmamızı mı istemiyor yani. Riske mi almak istemiyor onu bilmiyorum ama hocanın oynatmamasından biraz şikayetçiyim. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar, hoşça kalın.